Merhaba, hoş geldiniz. Bugün size değişik bir yazardan bahsetmek istiyorum. Albert Camus ve Sisifos Söyleni adındaki deneme kitabı. Albert Camus, yirminci yüzyılın en önemli Fransız yazar ve filozofu sayılır. Absürtizm ve varoluşçu felsefenin önde gelen isimlerinden biridir. Ama e, Albert Camus kendini bu şekilde tanımlamaz. Varoluşçu ya da absürdist olarak tanımlamaz kendini. Ama eserlerinde genellikle bunlardan bahseder. bin dokuz yüz elli yedi yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almıştır Albert Camus. Ve absürt ölüm nedir diye ona sorulduğunda trafik kazasının da bu ölümler arasında olduğunu söylemiştir. Ve kendisi de Nobel Edebiyat Ödülünü aldıktan üç yıl sonra trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Bana çok değişik gelir bu durum. İronik gelir. Kitapla ilgili düşüncelerime geçersem eğer, insanların hayatına baktığım zaman hepimiz absürt bir yaşam sürüyoruz bana göre. Çünkü e, ölümü bile bile bir gün öleceğimizi biliyor olarak yaşamamıza devam etmek ya da başımıza gelen herhangi bir acı olayda ya da üzücü herhangi bir şeyde hayatımıza devam edebiliyor olmak gerçekten absürt bir yaşammış gibi geliyor bana. <laughs> Ki öyle bence. İntihar etmiyorsak, yaşıyorsak bu bir başkaldırı gibi aslında. Ee, bu kitapta da genellikle intihar ve yaşamdan bahsediyor. Yaşamak gerçekten intihar etmemeye değiyor mu? Ya da bu kadar çok şey yaşamamıza rağmen hayata geldik <laughs> ve bir şekilde bu yolculuğumuzu tamamlamak zorundayız mı? Bunun cevabını aramak aslında bu kitaptaki. E, kitapta on dört tane deneme var ve bu denemelerden bir tanesi de Yunan mitolojisinden gelen Sisifos adındaki e, bir tanrının yaşadığı olay. Yani diğer tanrılar tarafından cezalandırılan ve yukarıya taşıdığı kayanın sürekli aşağı düşeceğini bilmesine rağmen o kayayı sürekli yukarıya taşıyarak bir çaba içerisinde olması ve Camus da bunu şu şekilde tanımlıyor. <laughs> Absürt insan diyor bu şekilde, hani sonucunu bildiği şeyin, hani o taşın yukarıdan aşağıya düşeceğini bile bile boşu boşuna çaba sarf eden insanı absürt insan diye e, tanımlıyor aslında. Bana göre de öyle aslında çoğu şey. Bazen bildiğimiz şeylerin, sonucunu bildiğimiz şeylerin e, buna rağmen yapıyoruz bunu. Yani kötü bir sonucu var ama yapıyoruz. Ya da yapmaya devam ediyoruz. Her neyse bu. Hani örneklendiremeyeceğim şimdi. Ee, ya yaşamak da öyle aslında. Öleceğimizi bilerek yaşıyoruz. Bir gün öleceğiz. Ne şekilde olduğunu bilmesek de ama yaşamaya devam ediyoruz gibi. Burada işte absürt insanın e, yaşamla verdiği mücadele, e, uyumsuz taraflarını, absürt yaşamın hayatımızı nasıl etkilediğini, Bunlardan bahsediyor ve, ve kitap aslında çok ağır bir kitap bana göre. <laughs> Diğer felsefe kitaplarıyla bir tutamıyorum bu kitabı. Çünkü okuduğum her satırda başka bir şey çıkıyor ve anlayamadığım satırı tekrar tekrar okuyorum ve bazen gerçekten bir anlam bulamıyorum. Bu çeviriden de kaynaklanıyor olabilir ya da yazarın kendi düşüncesini aktarma şekliyle de alakalı olabilir. Tam bilemiyorum ama bir uyumsuzluk vardı, bir absürtlük vardı kitapla aramda. Hatta bazı yerlerini gerçekten anlamadım. Tamam burayı geçiyorum dediğim yerler oldu. E, hatta bugün bu videoyu bir arkadaşımla birlikte çekecektik biz. Aysun <laughs> adında bir arkadaşım. E, ve bir türlü zamanımız olmadı bu videoyu çekmek için. Ben rahatsızlandım filan, böyle tansiyon problemim oldu. Kan değerlerimde sıkıntılar oldu filan. Kendimi iyi hissetmedim. O yüzden uzun süredir video çekememiştim. Kitabı bayağı önce okumuş olmama rağmen e, daha şimdi çekebiliyorum videosunu da. Ona da buradan sevgilerimi yolluyorum. E, birlikte çekemedik ama ben onun fikirlerini sizinle paylaşmak istiyorum. Benim kitapla ilgili fikirlerim az çok bu şekilde şekillendi. E, ama kesinlikle kitabı okurken boş kafayla okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, dolu kafayla okuduğunuz zaman, ben genelde işten geldiğim zaman e, o dolu kafayla, artık herkes uyku moduna geçtiği zaman, <laughs> evet sakinim şimdi okuyabilirim dediğim zaman, aslında kafamın en çok dolu olduğu zaman olduğu için anlayamadığım yerler çok oldu ve kitabı da bitirmem biraz uzun sürdü. Normalde yüz altmış sayfa bir kitap ve iki gün sürmez bana. <laughs> Bir buçuk günde falan bitiririm ben bu kitabı normalde. Ama dediğim gibi dili çok ağır olduğu için biraz uzun sürdü bitirmek. Aysun'un fikirlerine gelince o bana şunları yazmış. Bu kitapta anlamını bilmediğim çok kelime vardı. Onları öğrendim. Yaşam ve intiharı sorguluyor. Yaşam kadar boş yolculukta intihar mantıklı bir çıkış yolu mudur? Bence hiçbir zaman değildir. İntihar kolaya kaçmaktır. Onca yıllık dünyada gelmiş geçmiş onca insanın absürt denilebilecek çabayı sürdürerek hayatta kalmasının elbette bir sebebi olmalı. Bu şüphesiz ki baş... <laughs> Pardon. Bu şüphesiz ki başkaldırı. Hayatta baş kaldırmak intihar değil, absürtlüğe inat yaşamayı sürdürmektir demiş. Ve mutluluk başkaldırı yoluyla olacaktır demiş. Gerçekten öyle. <laughs> Bazen insan der ki hani yapacağınız bir şey varsa inadına ben bu işi yapacağım ya da inadına bu işi başaracağım deyip kendinize inandığınız zaman aslında yapabilirsiniz o işi. E, kitapla ilgili düşüncelerimiz bu şekildeydi bizim. Birlikte geçseydik keşke kamera karşısına ama e, kısmet olmadı diyelim. Bir sonraki videolarda inşallah birlikte e, videolarımızı çekeceğiz. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sıkmamışımdır. E, ama genel olarak baktığımda kitap kötü bir kitap değil. Güzel bir kitap. Belki çeviriden dolayı kaynaklanıyordur. Bilmiyorum benim yaşadığım problem. Tahsin Yücel de çok iyi e, çevirileri var diye anılıyor. Ya bakıyorum ben Tahsin Yücel'in kendi dilinde <laughs> ayrı bir çeviriye girdim ben kitapta. Ya bilmiyorum, Can Yayınları ile alakalı da olabilir.
Ee, siz de okuyun. Fikirlerinizi belki yorumlarda paylaşmak isterseniz mutlaka e, öğrenmek isterim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu sabrınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.